Merhaba, İkballe Hayata Dair YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız dostlar? Umarım iyisinizdir. Hayırlı Ramazanlar diliyorum ve bugün sizlere yufkasını kendim yaptığım ve bir önceki videomda yufka tarifinin nasıl yapıldığını, yufkasının nasıl yapıldığını paylaşmıştım. Kendim yaptığım e, güllaç yapacağım. Sizlere enfes, değişik bir güllaç tarifi vereceğim. Biraz normal bildiğimiz güllaçlardan farklı olacak. Öncelikle güllacımızı yapmaya tenceremizin içerisine üç su bardağı sütümüzü alalım. Kontrollü bir şekilde süt ilave edeceğim. Çok aşırı sütlü olsun istemiyorum. üç su bardağı sütümüzü bu tenceremize alalım. Bu arada bir su bardağı da ganajım için süt alacağım. Ayrı bir tencereye ganaj hazırlayacağım. Sütümüzün içerisine bir miktar yemek kreması ilave ediyorum. Yemek kremasının kalan kısmını da diğer tencereye alıyorum ve ganajımız için onu da ganaj haline getireceğim. Ocağımı ateşliyorum. Eridi yemek kremamız ve altmış gram çikolatamızı ilave ediyorum. altmış gram çikolatamızı şöyle eritelim. Çikolata dolgusu şeklinde olsun istemediğimiz için birazcık sütle inceltiyorum. Çünkü sonuçta güllaçta kullanacağız. Bu şekilde ganajımız hazır. Güllacımızın orta kısmında kullanacağız. Bu tarafta sütümüz ısınıyor. Sütümüzü böyle çok fazla sıcak yapmayalım. Ilık bir hal alsın yeterli. Böyle bir büyük borcam için arkadaşlar sütümüze bir su bardağı da toz şeker ilave ediyoruz. Toz şeker miktarımız toplamda bu kadar.
Evet, ısıttık sütümüzü de. Söylediğim gibi kontrollü bir şekilde süt ilave edeceğim. Şimdi güllaçlarımızı tepsimize alalım. Ve hafif hafif böyle önce sütümüze bastırıp birinci katmanımızı bu şekilde koyduk. Ve biraz süt ilave ediyorum. Öncelikle süte batırdım. Sonrasında koydum arkadaşlar. Bu şekilde sırasıyla güllaç yapraklarımı dizeceğim ve aralarına ceviz, antep fıstığı, tüm antep fıstığı ve nar ekleyeceğim. Bugün ben güllacımın bir tarafını cevizli, bir tarafını antep fıstıklı yapacağım. Çünkü oğlum antep fıstıklı seviyor. Cevizli tatlıları pek sevmiyor, yemiyor. Bu sebeple yarısını antep fıstıklı yapacağım. Şimdi bu aşamada ceviz ve antep fıstıklarımızı şöyle bir yarı tarafını cevizli demiştim. Yarı tarafını antep fıstıklı yapacağımı söylemiştim. Yarım kısmına bolca cevimiz, cevizimizi serpiştirelim. Şöyle antep fıstığımızı da diğer yarısına serpiştirelim. Hazırlamış olduğum çikolatalı ince ganajımı ilave ediyorum. Bakın bu şekilde çikolatalı ince ganajımızı bu katmanına veriyoruz. Tam güllacın da orta kısmı. Bu kısım tam da orta kısmına bu harcı vereceğiz. Azıcık nar serpelim. Her iki tarafa da. Nar da e, ağırlığını almış olur hem. Hafifleştirir. Çok yakışacak içerisine. Burada çilek de olsaydı güzel olurdu ama çileğim çok az. Üzerini süslemek için kullanacağım. Biraz daha antep fıstığı bolca serpelim.
Ve bir miktar daha cevizimizi serpelim. Devam ediyoruz. Yeniden güllaç yapraklarımızı üzerine sermeye. Tüm Antep'te ilave edebilirim aslında. Evet, biraz da tüm Antep ilave edelim şu kısma. Madem bol Antep fıstıklı seviyor oğlum, bol Antep fıstıklı yesin. Evet, diğer güllaçlarımı da üzerine kapatmaya devam ediyorum. Bu aşamasında yine biraz daha ceviz ilave edeceğim. Yani iki katman ceviz ilave etmiş olacağız. Harç koymuş olacağız. Söylediğim gibi bol harçlı bir güllaç yapacağımı söylemiştim. Bol miktarda cevizimizi ilave ettim. Bu kısmına da Antep fıstığını ilave ediyorum. Tüm Antep'ten de serpelim. Ve son artık üstünü kapama işlemini yapıp üst kapama e, güllaçlarımı ilave edeceğim. Arkadaşlar hemen bir not düşmek istiyorum burada. Ben iki su bardağıyla güllaç yaprağı yapmış idim. iki su bardağıyla yapılan güllaç yapraklarım büyük borcama yetmedi. Ee, küçük bir borcam için tam gelecekmiş. Ee, ben o yetmediği için biraz daha ilave güllaç yaptım ee, ve devam ediyorum. Hemen bunu belirtmek istedim. Sizler de yapacağınız zaman iki su bardağı suyla yaptığımız güllaç yaprağı büyük borcama yetmiyor. Küçük borcam olursa kare borcam tam gelecektir. Devam ediyoruz. Güllacımızı tamamladık. Şimdi güllacımızı dilimlerini yapalım ve süsleyelim. Henüz dinlenmedi. Dinlenmeye dilimlerini yaptıktan sonra bırakacağım. Bu şekilde dilimlerini de yaptığım güllacımı şimdi süsleyeceğim.
Benim elimde frambuazlı çikolatam var ve ben frambuazlı çikolata kullanacağım. Ve muhteşem görüntüsüyle güllacımız hazır. Ramazan sofralarının sultanı güllaç tarifimiz sizlerin huzurunda. Güllacı bir de böyle deneyin diyorum. Bir videomun daha sonuna yaklaştık. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Servis tabağımıza alalım. Gördüğümüz gibi gayet güzel, enfes görünen bir güllacımız var. Yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Bir videomun daha sonuna geldik. Her zaman söylediğim gibi evinizden huzur, kalbinizden sevgi, yüzünüzden gülücük, ağzınızdan böyle güzel tatlar eksik olmasın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar diliyorum.